Günlük dile çevirirsek ne kadar ekmek o kadar köfte. O istek beklenmez, istek sonradan oluşur. Ben hızlıca gittiğimde telefonun bundan haberi var mı? Yok. Yani biz tek bir parçadan oluşmuyoruz. Hızlı bir kalkış, ardından yavaşlama. Ben bu İngilizceyi halledeceğim. Gördüğüm hiçbir kelimeyi geride bırakmıyorum.
İkinci yasada peki bize ne diyor Newton?
Newton amcamız ikinci yasada ne diyor? Fiziksel formül olarak F eşittir ma diye bunu söyleriz. Günlük dile çevirirsek ne kadar ekmek o kadar köfte diyor aslında.
Abi köfte kısmını anladım da olayı tam bağdaştıramadım.
Yani şöyle ne kadar ekmek o kadar köfte derken ne kadar böyle hızlanmak istiyorsan, kendini ne kadar değiştirmek istiyorsan, harekete geçme isteğin ne kadar fazlaysa kendini o kadar zorlaman lazım. Oradaki F kuvveti temsil eder. A da bizim değişimimizi, hızlanmayı, ivmeyi temsil eder. Ne kadar çok kuvvet verirsen o kadar kendinde o kadar bir ivme göreceksin. O kadar değişim oluşturacaksın demek.
Yani isteğimizin çok da bir önemi yok aslında.
Şey gibi söyleyeyim, benim bütün <laughs> bugüne kadarki bütün şeyler suya düştüğü gibi. Yani şöyle, isteğin önemi şu açıdan iyi olabilir. Sana yardımcı olur. Eğer mesela böyle ufak bir ders çalışma isteğin varsa o zorlamana yardımcı olur. Biraz daha fazlaysa biraz daha yardımcı olur. Ancak o istek beklenmez. İstek sonradan oluşur.
Yani o zaman abi böyle bir şeyler istediğimiz zaman çok fazla zorlamamız lazım ki istediğimiz sonucu elde edebilelim.
Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla zorladığımızda tabii sonuca yaklaşma ihtimalimiz olduğu gibi şöyle bir problem de olabiliyor. Bu Selim abinin son motorunu hatırlıyor musun? Bir cross motoru vardı.
Evet, hatırlıyorum.
Şimdi o motoru ben ilk denediğim zaman geldi, dedi abi atla dedi. İşte bindim arkasına. Biraz gitti, dedim ki dur. Yani motor o kadar hızlı kalkış yapıyordu ki beni direkt arkaya vuruyordu. Hatta zaten çanta takmıştı. Çanta takmadan, yani birini bindireceği zaman çanta takıyordu. Takmadan da bindirdikleri vardır da sağ olsun bana <laughs> bir güzellik yaptı. Şöyle o gaza her dokunduğunda ben çantaya böyle yapışmıyorum. Vuruyorum bildiğim böyle çantaya doğru, arkaya doğru beni vuruyor. Benim de belimde sıkıntı olduğu için hemen dedim dur dedim, daha sakın gitmeyelim. Şöyle bir şey, hızlı kalkışlar yani aşırı zorlamalar insanı o hani o ilk yasanın eylemsizliğin bir şeyi vardır. Orada insanda eylemsizlik kuvveti oluşturur. Daha doğrusu illa insanda demeyeyim. Diyelim ki ben şöyle bir şey olsun, işte diyelim telefonla böyle gidiyorum. Buraya hızlıca gittiğim anda bu telefonu bir şey böyle geriye doğru böyle o çeken şey aslında eylemsizlik kuvvetidir. Eylemsizliğe biz ne demiştik? Duran cisim durmaya devam etmek ister. Buradaki mantıkta ne oluyor? Ben böyle hızlıca gidiyorum. Şu an bu telefon duruyor değil mi? Ben hızlıca gittiğimde telefonun bundan haberi var mı? Yok. Haberi olmadığı için telefon hala durmak istiyor. Elim hızlıca gittiğinde telefon durmak istediği için anlık bir geriye doğru böyle o durma isteği onu aslında geriye düşürüyor.
Aynı şekilde böyle bir anda kalkış yaparsak içimiz, yani biz tek bir parçadan oluşmuyoruz. Senin içinde mesela bir sürü Ayhan var. O Ayhanlardan biri o eylemsizliğe kapılıp durmak isteyeceği için bir sıkıntı oluşturur. O yüzden böyle fazla zorlamalar sıkıntı yaratabilir. Ne yapılabilir? Şöyle bir şey yapılabilir. Yani bir yandan da o hıza ihtiyacım var. Az bir zaman kalmış bir şeylere. Şu taktik iyidir mesela. Hızlı bir kalkış, ardından yavaşlama. Yani mesela diyelim ki ben gideceğim yarın bir anda 6 saat ders çalışıyorum ya da 8 saat artık neyse. Ertesi gün ya da böyle bir hafta bu formatta çalışıyorum. Artık kaç gün dayanabileceksem. Biraz kendimi tanımam lazım o noktada. 5 gün boyunca 8 saat ders çalıştım. Ondan sonra böyle 6 saate düşürüyorum, 5 saate düşürüyorum, 4 saate düşürüyorum. O ne oluyor? Bünyeyi bir kandırıyoruz orada aslında. O 8 saate hızlıca bir alıştırıyoruz. Ondan sonra bak azalttık ya, hani bak şu an iyisin. Bu şuna da benzer. Mesela diyelim ki fiyatı çok yüksek tutup indirirler ya böyle satıcılar. Böyle bir taktik uygularlar. Ne yapıyor aslında? Seni o yükseğe alıştırıyor, sonra düşürüyor, rahatlatıyor. O bir anda sana fazla gelmesini engelliyor. Bu da onun gibi bir şeydir aslında.
Yani bunun bir benzerini yakın zamanda da yaşadım. Bir arkadaşım var, çok ismini dillendirmek istemiyorum da. Görkem böyle ders çalışmaya <laughs> götürürken aşırı başta gazla başladı. Hani gidelim, oturalım. Hatta ben kalkıp hadi gidelim dediğimde yok işte akıyorum ben. Sal beni bir iki video daha izleyeyim bitireyim diye konuşuyordu. Hani dedim ki yok yapma, hani sırasıyla vaktinde bitince bitir, kalkınca kalk. Dedim dedim. Bu abi bunu anlamadı. Şu an haber alamıyorum <laughs> 2-3 gündür.
Yani insan tabii ben bunu söylüyorum ama ben de yapıyorum. Yani o kilolu diyetisyen şeyimiz her zaman geçerli. Ben mesela kendim, ya gerçi bunu o zaman söylemiyordum, bunu sonradan öğrendim de. Mesela İngilizce hazırlıktayken ben böyle çok kendimi gaza getirmiştim. İşte 12 yıldır İngilizceyle bir türlü şey yapamamışım. Üniversite hazırlıkta dedim ki ben bu İngilizceyi halledeceğim. Gördüğüm hiçbir kelimeyi geride bırakmayacağım. Tık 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 böyle çat çat öyle bam bam yapa yapa gideceğiz modundayım. Sonra ilk hafta böyle işte derste böyle geçtiğimiz bütün parçalarda hangi kelime varsa onu yazıyorum. Bunların hepsini öğreneceğim vesaire. Ondan sonra yazdım yazdım, bir baktım ortaya 400-500 kelime çıktı. Bir ezberlemeye çalıştım falan, tabii olmadı vesaire. Ben bir anda çöktüm. Ama nasıl çöktüm? Benim ilk dönemi direkt kapattım neredeyse. Artık hiçbir derse bakmıyorum, böyle moralim çöktü, böyle tekrar bir yapamayacağım hissi oluştu vesaire derken ilk dönem benim yalan oldu. Allah'tan ikinci dönem tekrardan böyle bir dur yani bir yeniden bir başlayalım moduyla biraz bir şeyleri toparladık da geçtik. Yapıyor insan bunu. Ben şimdi şu an bunu söyledim ama belki yine yapıyorumdur. Belki şu an biz bunu bugün bile yapıyor olabiliriz. Yani fazla yüklenip bayağıdır video çekmeye çalışıyoruz bugün. Bakalım inşallah <laughs> düşmeyiz.
Bu yasa da tamam gibi abi. İstersen son yasamıza geçelim.